Selamlar, sevgiler canlarım. Bugün börek yapacağım. 2 bardak ılık suyum var. Bir tatlı kaşığı 5 gram kadar instant maya. Bir yemek kaşığı şeker. 5 bardak un. Bardak ölçüm 200 miligram. 200 gram bardak ölçüm. Evet, hamurumu yoğurdum. Şöyle yumuşak bir hamurum oldu. Bayağı bir yumuşak hamurum oldu. Bunu dörde eşit, dörde böleceğim. Bu arada <laughs> elimin altındaki unu da atmayı unutmuşum. Allah'tan tamamen şey yapmamıştım. Karıştırmamıştım. Hemen attım. Bunu hiç bekletmeyeceğim. Zaten yumuşak hamurumuz. Hamur yumuşak olduğu için çok kolay açılıyor. Hiç zorlamıyor. Bu kadar yeter. Hepsini bu boylarda ikişer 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 ikişerli dördünü de bu boylarda açacağım. Biraz unluyum da yapışmasın, katlayacağım, kenara alacağım. Diğerlerini açıncaya kadar bu bekleyecek. Evet, diğerini de aynı şekilde açtım. Üzerine 200 gram tereyağım var. Ben size bir de püf noktası söyleyeceğim canlarım. Tereyağını diyelim dışarıya çıkardığınızda hava serin havalarda çözülmüyor. Bunun da kolayı var. Böyle hamura böyle sürülmüyor. İmkanı yok. Ne yaparsanız yapın sürülmüyor hamura. Bunu da ne yapıyoruz? Benim yağım 200 gramdı tereyağım. Onun içine Çeyrek çay bardağıyla zeytinyağı koydum. Onu elimle güzelce yoğurdum. Hamur yoğurur gibi yoğurdum elimle. İyice çözdürdüm yağı. Çözdürdükten sonra böyle çok kolay sürülüyor. Hiç uğraştırmıyor. Bu da bir püf nokta. Çünkü ben bu sıkıntıyı çok yaşıyorum. Klimanın olduğu yere götürdüm. Biz Antalya'da yaşadığım için Antalya'da kalorifer doğalgaz yeni geldi. Daha birkaç sene oldu. Ama benim aldığım evde yok. Diğer oturduğum kirada vardı da burada yok. Doğalgaz. Zeytinyağı yoksa ayçiçek yağıyla da açabilirsiniz. Ayçiçek yağı da aynı işlemi yapar. Şöyle zarf gibi katlıyorum böyle. Çok az da buraya süreceğim. Buraya da biraz süreceğim. Bu şekilde diğer iki bezeyi de yapacağım böyle. Bu şekilde yarım saat dolapta bekleteceğim. Normal buzdolabında yarım saat bekleteceğim. Bu ikincisi, birinci. İlkini yaptım, attım dolaba. Bu ikinci hamurum. Bunu da yağlayalım. Yarım saat beklettim. Şimdi bunu dikdörtgen şeklinde açacağım.
Bu incelik yeter. Şöyle bir elimizin genişliği kadar keselim. Peynirim var. Peyniri de sade peynir, yağlı sade peynir. Biraz da maydanoz doğradım. Biraz böyle kendinize doğru çekiştirin. Kolay sarmanız için. Çok, çok güzel bir börek oluyor, çıtır çıtır. Tepsiye koyalım. Katlarına bakar mısınız? Kat kat olmuş. Milföy hamurunun katları gibi olmuş.
Böreğim çıktı fırından. Ama sıcak. O kadar güzel ki var ya. Çok güzel. Katmer tadında bir börek olmuş. Harika. Biraz soğusun. Size iç dokusunu da göstereceğim. Şöyle keselim böreklerimizi. Çıtır çıtır. Evet, şimdi iç dokusuna bir bakalım. O kadar güzel olmuş ki çıtır çıtır. Böyle. Çok güzel. Tadı falan o kadar güzel ki. Milföy, inanın milföy falan hikaye yanında. O kadar güzel çıtır çıtır. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.